Alacakaya Güleman Mahallesi birçok sorunda aynı anda mücadele ediyor. Yolları dar ve harap durumda olan mahalleye ambulans dahi giremiyor. %90'ı yaşlı kesimden oluşan mahalle sakinleri çamur nedeniyle de bahar aylarına kadar zincirle araba kullanmak zorunda kalıyor. Kanalizasyonu da olmayan mahallede lağım suları sokaklara akıyor, çöpler de toplanamıyor. İstimlak duvarları olmadığı için evlerin yıkılmaya yüz tuttuğuna dikkat çeken mahalle muhtarı Ferhat Üner yetkililere seslendi.
Bizim komple mahalle olarak yolumuz yok. Yani yolumuz kesinlikle yani sorun. Bir hasta olduğu zaman o hastayı sırtımızla yani bazen taşımak zorunda kalıyoruz. Biri kalp krizi geçirirse zaten olduğu gibi ölür yani hastaneye yetiştirilene kadar. Çünkü bir yolumuz yok. Bazen ambulans da bu yola girmek istemiyor. Bu mahallenin nüfusunun yüzde zaten 90'ı hepsi yaşlı kesimden oluşmaktadır. Bu insanlar zaten perişan. Ayrı bir sorunumuz kanalizasyon. Kanalizasyon olmadığı için yani bütün sokaklar berbat. Bazı sokaklarda, birkaç sokakta lağım kuyusu patlamış. Ondan sonra o kuyuların suları zaten sokaklara sızıyor. Ondan sonra bir yazın misafirliğe gelen küçük çocuklar o suyla oynuyorlar. Bulaşıcı hastalıkla karşı karşıya bir durumdayız. Üçüncüsü bizim istimlak duvarlarımız. Yani hiçbir yerde artık kalmamış. Evler yıkılmayla karşı karşıya. Yani bu konuda işte devletimize, artık yetkililerimize ben sesleniyorum. Bu konuda duyarlı olsunlar. Bugüne kadar duyarlı olmadılar. Duyarlı olsunlar. Biz de Türk vatandaşıyız. Biz bunu hak etmiyoruz yani.
Çocukların sokaklarda lağım suyu ve çöplerin yanı başında oynadığına dikkat çeken mahalle sakinleri, 30 yıldır okul olmayan mahallede çocukların 6 kilometre yürüyerek okula gittiğini de anlattı.
Öncelikle yola geldiğim zaman kendim yolda sarsılıyorum. Yani bir insanın dahi geçemeyeceği kadar yollar dar ve kötü bir şekilde. Ben bir gece buraya misafirliğe geldiğim zaman kendim kalp hastası olduğum için o bir akşam kalp krizi geçirdim. Ambulansı aradık ama ambulansın dediği tek kelime: O yol bozuk, biz o yola giremeyiz. Ben burada eşeğin üstünde hastaneye yetiştirmek zorunda kaldım. Özellikle geldiğim zaman buradaki insanların feryadı daha çok kanalizasyonumuz yok. Konteynerimiz yok, çöpümüzün hali bu şekilde. Çocuklarımız lağım kuyusunda oynuyor. Okulları yok. Buradan araba çıkamadığı zaman küçük çocukların buradan yaya olarak 6 kilometre ilçeye kadar yürüyüp okula gittiklerine şahit oldum.